Cannot think by by the fans.
Ben taraftarların düşünce yapısıyla düşünemem. Dolayısıyla onların ne hissettiklerini bilmiyorum. Bu almış olduğumuz sonuç umut verecek mi bilmiyorum ama benim her zaman umudum bir sonraki maçtır, bir sonraki maçı kazanmaktır. Her zaman bu şekilde olmuştur benim için. Bugün takımın göstermiş olduğu performanstan dolayı mutluyum. Oyuncularımız sahada göstermiş olduğu tutumdan dolayı mutluyum. Çünkü kolay bir maç değildi ve yine çok kritik kararlar bizim aleyhimizeydi ama oyuncularım mental olarak sağlam kalmayı başardılar. İşlerin iyi gitmediği zaman her zaman yaptığımız gibi çok fazla risk almamız gerekti ama galibiyeti hak ettik. Bugün kontrataktan bir gol yedik. Tıpkı bir önceki maçta yemiş olduğumuz gol gibi yapmış olduğumuz bir top kaybı, kötü bir pas ve sonrasında rakibin yapmış olduğu hızlı bir kontratak, harika bir şut. Biz ofansif mentaliteye sahip bir takımız. Dolayısıyla maçlara her zaman oyun kurarak, pozisyon üreterek, risk alarak başlıyoruz. Ve top kayıplarımızda rakip kontra yapıyor. Bugün de bu şekilde oldu. Arkaya koşu yaptılar. Sonrasında harika bir şutla ve arkasından rakibin golü geldi. Ama bizim defansif mentalitemizi ve defansif organizasyonumuzu test edecek bir durum olmadı bugün. Rakip sadece kontra atak yaptı. Dolayısıyla bizler için bu durumu görebileceğimiz bir test olmadı. İrfan'ın yapmış olduğu bir tane bile kurtarış yoktu. Ki zaten golü erken yediğimiz için maçın geri kalan süresinde biz topla oynayıp gol atmaya çalıştık. Bir kez daha çok büyük riskler almamız gerekti devre arasında. Orta saha oyuncumuzu çıkartıp forvet oyuncusu sokmak durumunda kaldık. İşler istediğimiz gibi, sonuç istediğimiz gibi gitmediğinde çok fazla risk alıyoruz. Bizim mentalitemiz bu.